Bir spreyle yine kış aylarında kuru ortamda bitkilerin yapraklarını, tüylü olanları değil ama tüysüz olanları nemlendirmek. Bakınız şekil 1. Ve bunu mümkünse akşam yapmamak. Çünkü gece ısıtma sönüyor çoğu evde. Ve bu spreylediğiniz su yaprakların üzerinde kalıyor ve yine o ortam maalesef bazı küf ve mantar türlerini yaratabiliyor. Onun için mümkünse bu spreyleme işini sabah erken, yani gün boyu akşam saatine kadar kuruyacak ortamlarda yapmakta fayda var. Ki o bahsettiğimiz hastalıklar oluşmasın diye. Yazın da çok kuru ve sıcak havalarda yine sprey yapmakta fayda var. Sprey için genellikle eğer suyunuz çok kireçli değilse musluk suyu kullanabilirsiniz. Ama bazı bölgelerde, mesela bizim şimdi gideceğimiz Muğla'da gerçekten bembeyaz akıyor su neredeyse ve lekeler kalıyor. Dolayısıyla onu ya biraz bekletmek ya da musluk suyu yerine içme suyu, temiz içme suyu kullanmak lazım. Onda da şöyle bir sıkıntı oluyor. İçme suyunda genellikle mineraller yok. Bitkinin ihtiyaç duyduğu mineralleri alamayıp sadece bir su ile ıslatmış oluyorsunuz. O da okey. Oysa musluktan akan topraktan aldığı birçok minerali ve bitkinin ihtiyaç duyduğu minerali de bünyesinde barındırıyor oluyor. Yani çok sert değilse eğer şeyiniz, musluk suyunuz, ondan kullanabilirsiniz. Ilık olmasında fayda var. Ani soğuk ya da çok sıcak tabii ki olmaması gerekir. Yani çok sıcaklarda ve kuru havalarda spreylemede bitkilerin istediği nemi verecek bir yöntem. Bir diğer ihtimal de yağmur suyu. Yağmur suyunu da biriktirebilirsiniz ve spreyleyebilirsiniz. Genelde şehirlerde yağmur sularını da çok önermiyorlar çünkü bir dolu aslında zehirli atığı da bünyesinde bulunduruyor diye. Ama artık o kadar detaya gireceksek yapacak bir şey yok. Ben çok yağmurlu günlerde dışarıya büyük kovalar koyuyorum ve yağmurları biriktiriyorum. Özellikle air plant türü ya da epifit türleri, yani ağaçların üzerinde yaşayan ve besini yapraklarından alan türler için de yağmur suyunu büyük bir zevkle kullanıyorum. Tek konu şu, çok uzun bekletmemeniz lazım özellikle sıcak havada. Onda da çünkü bir takım hastalıklar ve beklemiş su sorunları çıkıyor. 1-2 günde en azından o suyu hem sulamasında hem spreylemesinde kullanabilirsiniz.
Yes. Ay bir şey daha yapacağım. Unuttum. <laughs> Açık mı? Tamam. <laughs>